Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Sedat'ın yaptıklarından sonra Nalan'ı daha zorlu süreç beklemektedir. Sedat'ın ne yaptığını ve Rafet Bey'in ona olan kızgınlığını sorgulamak ister. Cavit'in planı artık işleyişi istediği gibi olmaya başlar. Cavit şirkete de ortak olarak Rafet'in tamamen sinirini bozmak ister. Öte yandan Gülcihan ve Sedat ne yaparsa yapsın, Rafet Bey'in Sedat'ı her şeyden men etmek istemesi Gülcihan'ın iyice sinirini bozar. Ve Cavit'e verdiği hisselerden Cavit'in vazgeçmesini ister. Aslında Cavit Gülcihan'ın üzülmesini istemez, bu süreçte farklı bir yolda izleyebilir. Selen'e gelecek olursak Selen'in evliliğini bitirmesi için destekleyen Rafet Levent'i evden kovmak ister. Aslında Levent o videoyu çekmesindeki amaç Sedat'ı aradan çıkarıp Selen'in o koltuğa oturmasını sağlamak. Bakalım Levent nasıl oyunlar oynayacak? Camdaki Kız dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.